Arkadaşlar birlikte Göztepe'ye karşı arkadaşlar en, en son Fener'e karşıydık. Üçüncü bölüm, üçüncü bölümündeyiz arkadaşlar. Puan tablosuna bakalım. Antalya'yla aynı puandayız. Ee, Talisca gol kralı. Talisca'yı şunu ekleyelim arkadaşlar. Her neyse. Gol kralını bulduk. Hemen başlatalım diyorum. Arkadaşlarından birini baktık. Güzel şey, güzel başlayan başlamış bugün. Ve en yanlışlarına bence maç için bir başlamış olmuş. Neyse. Neyse, neyse. Hadi. Hadi bakalım. Hadi hadi.
Her anlamda işleri ısıtan cinsten bir maç için bu mükemmel günde aramıza hoş geldiniz.
Mavi oynuyorum.
Hava güneşli.
Bugün size bilmiyorsunuz.
Bu güneşli günde uzun bir süredir büyük heyecanla beklenen bu maça nihayet tanıklık edeceğiz.
Tamam.
Muhteşem bir manzara. Tertemiz sahayı izleyen taraftarlar havanın tadını çıkarıyor. Osimhen ağları buluyor.
Muazzam bir başlangıç. Rakibi şok etti. Kontrolü almak diye buna denir işte. Bu iş böyle yapılır.
Ve adrese teslim gönderiyor.
Oluruna bırakmadı. Tam köşeye bıraktı. Durdurması imkansız bir top.
Galatasaray harika bir başlangıç yaptı. Takım şimdiden öne geçmeyi başardı. Müdahale edip rakibinden topu kapıyor. Osimhen fırsat yaratmayı başardı. Harika bir pozisyon. Ve geri dönmeyi tercih ediyor. Büyük şans. Etkileyici bir gol. Bir yetmedi, iki oldu. Rüya gibi bir başlangıç. Fırsatı çok güzel bir şekilde değerlendirdi.
Bu kapasitede bir oyuncuyu kimsenin tutmaması inanılmaz. Tabii o da gerekeni yaptı.
Sadece bu belki böyle maçın maçın maçı var. Peki
Kylian Mbappe.
Galatasaray cevapsız kalan iki gol attı. iki sıfır. Rakip inanılmaz sarsılmış durumda. Teknik direktörlerinin saha kenarından oyuncularını sakinleştirmeye çalıştığını görebiliyorsunuz. Bir an önce panik yapmayı bırakmalılar. Şu anda
Osimhen! Topa doğru yarış başladı adeta. Ortaya gönderiyor. Harika kaleye deniyor. Ve gol! Bir tane daha. Rakip ne olduğunu anlayamadı bile. Zeka dolu bir bitiriş. Oyunu okuyup üzerine düşeni yaptı.
Hızlı düşünüp hızlı oynadı. Zeka dolu bir gol.
Number forty-five. Osimhen.
Skorun üç sıfır olmasıyla rahat bir maç izlemeye başlıyoruz. Takım son dakikalarda müthiş bir performans gösterdi ve duracak gibi de görünmüyor.
Osimhen.
Daha fazla gol geliyor olabilir.
Çok önemli bir müdahale. İyi düşündü ama hayata geçiremedi. Müthiş şut deniyor. Sık sık görünmeyecek bir durum değil mi?
Evet, bunu bekliyordum. Karşı atağa çok hazırlar. Yakın zamanda taktik değiştirmeyi planlıyor gibi de değiller.
Rakiplerin arasından Osimhen.
Ah be! Ne fırsat ama! Ne fırsat ama!
Rakibini hızlıca geçti. Evet, faul. Serbest vuruş kullanılacak. Rakibini geçmeyi başardı. İlerleyecek bir yol buldu.
Belli ki risk alacak havada değil.
Bir rövaşata.
Rüanaşata!
Çok değerli bir gol.
Uzun zamandır Rüanaşata gol atmıyordum arkadaşlar.
Kimin kazanacağına dair şüphe yok. Şu an daha kaç tane atabiliriz diye düşünüyorlar.
The goal scorer for Galatasaray after thirty-three minutes.
Kelimeler kifayetsiz kalıyor.
Mükemmel gol attım, mükemmel.
Çok özel bir gol.
Bakın ben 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 ben
İnanılmaz. Gerçekten inanılmaz. Diyecek hiçbir şey bulamıyorum.
Kylian Mbappe. Kylian Mbappe.
İşler neredeyse fazla kolay bir hal aldı. Hemen müdahale etti.
Hadi ikinci maça gelir mi acaba?
Etkileyici bir müdahale. Çok güzel pozisyon aldı. Çok güzel okudu. Devre arası yaklaşıyor. Öndeler, yüzler gülüyor. Mikel Merino topu kazanmak için iyi mücadele etti. Geçmeyi başardı.
Atamadım ya. Aslında
İyi okudu. Tam da bunu bekliyordu.
Şimdi şey gelmiş yani.
Daha iyi paslar gördük.
There will be three minutes added time.
Ve ileri oynadı. Kontratak fırsatı.
Arkadaşlar kardeş hazırlık kalın.
Yakalayabilirse enfes bir fırsat. Şansını deneyecek. Bu pozisyonla ilk yarı sona eriyor.
Roblox'ta öncelikle ben şu an çekip
İlk yarıda öndeki takım neredeyse tekrar oynuyor.
arıyorum. Roblox kardeş.
Canları ne isterse yapıyorlar.
En iyi savunma hücumdur sözünün kanıtı niteliğinde bir yarı izledik adeta.
Ben yapacağım.
Bu bitmek bilmeyen atakların ardından kim olsa biraz çaresiz kalırdı.
Futbolu da devam da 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 devam arkadaşlar serimize.
Bu yüksek tempoyu daha ne kadar sürdürebilirler bilmiyorum ama karşılığını fazlasıyla elde ettiler.
Galatasaray ilk yarıda bitirebilir mi?
Da devam arkadaşlar.
Sanırım offside. Evet, offside.
Ee, bu serimiz devam arkadaşlar. Bayağı beğeni yeri gelirse on tane falan beğeni beğeni gelirse ee, dördüncüsünü çekeceğim arkadaşlar ben onu. Eğer gelmezse, tutmazsa bu arkadaşlar derim ben.
Aman kötü yakalandılar. Şut çekiyor. Ve gol! İnanılmaz bir gol. Son dokunuşuyla büyüledi.
Çok güzel oynadı. İnanılmaz bir performans. Şiir gibi bir gol.
Ağları havalandırmayı başardılar ama maçın döneceğini düşünmek için henüz çok erken.
Ama ben bu çok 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 çok
Güzel okudu. İleri doğru çok iyi zamanlama. Mükemmel bir müdahale.
bayağı emeğimi geçiyor.
Harika son vuruş. Çok güzel bir gol. Şahane bir bitiriş. Muazzam top kontrolünün ardından hiç tereddüt etmedi. Bence topu kontrol ettikten sonra gerisinin geleceğini biliyordu.
The goal scorer after fifty-six minutes is number nine.
Yoksa muhteşem bir geri dönüş mü geliyor? Şu an için kimin daha iyi olduğu ortada. Bu kadarıyla da bırakmayacaklarından eminim.
Van de Streek.
Biraz şansını zorladı.
The attendance for this match was seventy thousand nine hundred eighty-seven.
Bir saatlik oyun süresini geride bıraktık. Gerçekten etkili bir baskı. Rakip ona artık daha çok dikkat ediyor ve önlem alıyor. Gerçek bir tehdit olduğunu yakından tecrübe ettiler çünkü. Muçi. Güzel vurdu. Ve topu şutla çeviriyor.
Gol beş iki.
Kusursuz bir gol.
beş iki.
Rakiplerini iyice geride bırakıyor.
Diyorlar.
Her nefes acılar bize arkadaşlar sonunda ya.
Top çarpıyor ve ağlarla buluşuyor.
Score for Galatasaray after sixty-nine minutes is number thirty-four.
Sofyan Amrabat. Sofyan Amrabat arkadaşlar.
Substitution.
Sofyan Amrabat.
Değişiklik zamanı. Bu değişikliği bekliyorduk. Fark üç oldu. Harika bir pas. Osimhen.
Karakter değil. Şimdi dört. Hadi hadi.
Ve top takıma geri dönüyor.
Ne yapıyorsun ya?
İleriye oynamak istiyor. Maçın kalan son on beş dakikası. Kaleye! Topu geri almak için acele etmeleri gerekiyor. Bir şans daha. Ve golü önlemeyi başarıyor.
Ne diyor?
Van de Streek.
Zafer atayım. Gidiyorum arkadaşlar.
Substitution in progress.
Güzel oynadı. Ayağını uzatıyor.
Defansın arkasına Osimhen. Victor Hugo. Güzel oynadı. Müdahale hiç gecikmedi. There will be five minutes. Güzel yakaladı. Osimhen. Victor Hugo. Çok yerinde bir müdahale oldu. Tehlikeli bir pas.
Orada bitir orada bitir orada.
Başarabilir mi?
Ne yapıyorsun sen ya?
Kaleciyi oldukça zorlayan bir şut.
Substitutions taking place.
Hocam bitir artık şu dibinden unuttum hocam.
Evet, kenarda sınav oyuncuları görüyorum.
Kendi oyun bölgesinde devleşti desek hiç de abartmış olmayız. Aldığı süre boyunca her şeyini ortaya koydu ama
Hakem saatini kontrol etti ve düdüğünü çaldı.
Evet, ne yapar? Yani şimdi buraya bayılıyor.
Karşısındakileri resmen dağıtan, dinamo gibi işleyen bir takım izledik.
Yani
Bomba gibi bir performanstı.
ona göre
Mbappe maçın adamı ödülünü alıyor. Bu kimse için sürpriz olmadı tabii.
Please put your hands together, everyone, and give our players a round of applause for a job well done.
Bugün gördüklerin hakkında ne düşünüyorsun?
Bu maçın atmosferi en başından belirlendi desek yanlış olmaz.
İkinci olmuş
They make me wanna be a painter, so I can paint the world a better picture. That make me wanna be a good director. I make good movies that will go to the cinema. I always wanted to be a part of the cinema.
Özellikle Yusuf Vart'la Eyüp var.
Maybe we could be a consolation.
Şimdi dostlar.
Yeah, the world story
Arkadaşlar bir sonraki
shining in the night like a diamond in the ocean.
bir sonraki bölüm derbi. İyi arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Takip etmeyi unutmayın. Bye bye.
Divine, like mine, I love feels right.